Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün size üçüncü tankı göstereceğim. Daha önce söylediğim gibi bu tank biraz daha sallanıyor. Çok tehlikeli gibi görünüyor ama bakalım nasıl güçlüymüş. Evet, plandan hızlıca bakalım. Adı düz sıra atıcı. Bu tank mermileri geniş ama düzenli bir şekilde ateşleyebilirmiş. Hemen deneyelim bakalım nasıl olacak. Tabii biraz fazla sallanıyor. Kontrol etmek zor olabilir. Ee, iyi kullananlar varsa bunu seçebilirsiniz arkadaşlar. Evet, böyle düz sıra bir şekilde ateşleyebiliyor. Tabii biraz küçülüyor ama yine de düzenli, hiç e, ayrıl, ayrılacak şekilde değil. Kalkanı da, buna da kalkan koydum arkadaşlar. Çünkü bunun, bu mermilerin üst üste dizildiği kaldıraç pek dayanıklı gelmiyor. Pek dayan-, dayanamaz. Bu yüzden onu korumak gerekiyor. İkinci tank gibi. Evet. Bu da bu da diğerleri gibi güçlü bir tank arkadaşlar. Sıra, güç sıralamasına bakarsak birinci olan Dino, ikinci olan e, Saçak Dahisi, üçüncü olan da bu tank diye hesaplıyorum arkadaşlar. Siz kendi düşüncenize göre hesaplayabilirsiniz. Evet, tankımız bu kadardı arkadaşlar. Ee, buradan bugün ilk planladığım tank arkadaşlar. Bugün e, bundan sonra başka bir tank da yapabilirim ama bu planı silebilirim arkadaşlar. Fazla alanım yok. Ee, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sıradaki videomda bu üç tankı deneyeceğim. Yani gerçek maçta yapacağız arkadaşlar. Bakalım bunlar gerçek adamları nasıl yine, yenebiliyor mu? Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.